Oyun alanından herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün sizlerle beraber değişik bir şey yapacağız. İlklerin kanalı Oyun Alanı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bu Türkiye'de ilk, belki de dünyada ilk olacak CSGO'da. Biliyorsunuz yakın zamanda kantazısı diye bir operasyon geldi galiba, değil mi? Bloodhound ismi. Türkçesi kantazısı. O operasyonda gelen görevlerden bir tanesi bu. Başlat Yiğit.
Başlat.
Muhafız görevi olarak geçiyor. Aynı rekabetçi gibi iki kişi girebiliyorsunuz galiba, değil mi sadece?
Evet. Tek başına da girilmiyor.
<coughs> İki ya da tek başına giriyormuş galiba, aynen.
Başına girilmiyor.
Tek başına girilmiyor ha, iki kişi. Muhafız planı görevi diye geçiyor. İki kişi giriyorsunuz. Böyle bir ısınma var, bakalım. Bayağı uzun süredir de CSGO oynamıyorum. Ha. Şu ısınma bitsin. Ondan sonra biraz daha açıklama yapalım. Biz de fazla bilmiyoruz aslında, yani fazla bilgimiz yok. Bu arada beyler hastayım, o yüzden videolar fazla gelemiyor. Palas'tan atıyorlar.
What the fuck?
Botlar tek atıyor. Sen ne sandın?
Yalnız 5-7'larda karbon atmak ayrı bir güzelmiş.
No scope, no scope, no scope, no scope. Böyle ısınma bitti. <coughs> İlk başta 5-7'la başlıyoruz. Burada bekliyoruz, A bölgesine çıkmıyoruz. Terörist botlar da gelip A bölgesine bomba kurmaya çalışıyor galiba, değil mi Yiğit? Biz de korumaya çalışıyoruz yani. Dalga dalga.
Gear up. We're going in.
AP silahı ile kalan leş 15 diyor. Bu Yiğit'in görevi galiba, 15 tane kill alması lazım AP ile. Her yerden gelebiliyorlar fakat galiba gerçek oyundaki gibi T-Base'den başlayarak geliyorlar. O yüzden timingi gerçek timing yani. Hani birden arkanıza ışınlanamıyorlar. Normal T-Base'den geliyormuş gibi. Bizim de fazla uzaklaşmamız lazım. Bomba düştü. Yani nasıl olsa karşıdakiler bot yani. City'den geliyor.
Tamamdır. 10 saniyelik buy time'ımız var. Ben hiçbir şey almayacağım. Ondan sonra tekrar gelmeye başlıyorlar. Evet, Wave 2 geliyor. Watch each other backs.
Bomba hala burada.
Arkalarınıza bakın falan diyor. Büyük ihtimal arkadan falan gelecekler.
Bomba burada, haberin olsun da.
Tamam, biz bekleyelim abi ya. Mid'den geliyorlar galiba. Mid'den geliyorlar, connector.
Oy. Beynime verdi valla.
Ya sonuçta bottur moddur ama A silahlarını alabiliyoruz. Sonuçta bot ama arkadaşlar yine dikkat etmek lazım, yani ölebilirsiniz.
Aynen.
O kadar da küçümsememek lazım botları. Yerde bomba var bak. A süre bitince yerdeki silahlar gidiyor, çok güzel.
Burada var mı silah hala? <laughs> Tam zamanda ondan ayrıldım.
Wave 3'te ne yazdığını okuyamadım.
Ha, eli canla eli zırhla doğdum lan.
Ha, ölünce öyle oluyor. Benim 100 canım var, 100 zırhım var hala. Abi B'ye gidiyorlar. Abi B.
Bomba burada.
Bir dakika. A'dan ayrılınca kızıyor mu yine? Evet, kızıyor kızıyor kızıyor, tamam.
Yok.
Tabi Volek gibi direkt bakarak çıkıyorlar. Öldüm ben de. Connector'da abi.
Arkadan gelmedi mi?
Arkadaşlar ben bugün video yükledim, hatta açtım ama YouTube'da sıkıntı var. Abonelerin feedlerine ulaşılmıyor diyor. Kafayı yiyeceğim, hep aynı şey. YouTube sıkıntı çıkardığı için belki Estore Batmayan Kıl değil de bunu önce görebilirsiniz. City'nin o taraftalar. Ama onlar gelmez sana, ben diyeyim.
Ama da gelmeyecek gibi geliyor mu?
Hepsini öldürmen lazım. Süre de yok.
Var. 12 dakika.
12 dakika <laughs> bekleyecek miyiz?
Ne olacak şimdi?
Herhalde tekrarla.
AWP al abi, sen direkt AWP ile leş demiyor mu?
Pardon.
Ben de alayım mı? Belki benim aldıklarım sayılır mı sana?
Bilmiyorum.
Hadi ben de alayım.
B'yi birden başlattım.
Evet ve abi bitirene kadar o zaman. Palas'tan geliyorlar. Vur. Abi öleceğim. AWP ile durduğum yere bak, malım ben. Noskope'u da attım. Da, düşman göremiyorum ben. Bir mermim kaldı.
Nasıl kaçtı ya rampadan? Seninkileri de sayıyor.
Evet, 11 leş kaldı. Bot mod deyip böyle üzerlerine rushlayınca vallahi sıçıyoruz. City'den geliyor. Bir noskop denemesi.
Ota bak, oturdu bekledi mi?
Tamamdır, zırh veriyor. Canı da biraz arttırıyor galiba. Yanıcı grenade falan alalım. Ben bir de flash alayım. Gerek yok da. <coughs>
Bundan Connector'dan yok. Nereden geleceklerdi? Aynen Connector'dan geleceklerdi.
Bakılmıyor connect. Abi hepsi şeyden, palastan atlamış. Abi adamlar flash atıyor. Allah'tan noskop atabiliyoruz.
Cidden baya baya bomba attılar yani.
Aynen var ya. Bayağı attılar. Tamamdır, 5 tane kaldı galiba. Şimdi bunu yapınca bitecek mi?
<laughs> Bilmiyorum.
Ya sikerim uyarını senin ya.
Aha, B'ye gidiyorlar lan.
Ha Üf. Ne yaptık be? Son adam City'den geliyordu. Bu roundda. Arkadaşlar biz biraz bunu oynadık. Çıktık sonra. Siz de görün diye. Bitti galiba şu an.
Yani
Job well done there, son.
Evet, Yiğit görevin bitmiş mi oluyor? <laughs> Yoksa T'ye mi geçirecek bizi?
verdi göre ikisini. Bitti yani.
Hadi hala bu menüde.
Mouse'un tontu.
Böyle bir görevdi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi hastayım ve YouTube bana sıkıntı çıkartıyor. Onun dışında iyiyiz. Yakında webcam alacağım ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.